Merhaba, biz Dibine Kadar Anlat proje ekibiyiz. Bugün sizlere özgürlük değerinden ve bu değer ile ilgili örnek bir hikayeden bahsedeceğiz. Gelin başlayalım. Özgürlük, bireyin kendi seçimlerini yapma ve yaşamını istediği şekilde yönlendirme hakkı demektir. Şimdi ise sizlere özgürlük değeri ile ilgili örnek bir hikaye okuyacağım. Hadi başlayalım. Bir zamanlar, büyük bir kafeste yaşayan bir kuş vardı. Sahibi ona her gün yem verir, kafesini temizlerdi. Ama kuş, her sabah kanatlarını açıp tel örgülere çarptıkça hüzünlenirdi. Bir gün, sahibi kuşun hüzünlü ötüşünü fark etti ve neden böyle hissettiğini anlamak istedi. Onu salmaya karar verdi. Kafesin kapısını açtı ama kuş hemen uçup gitmedi. Önce kafesin kenarına gelip dışarı baktı. Sonra bir cesaretle gökyüzüne yükseldi. O gün, kuş özgürlüğün sadece kanat çırpmak olmadığını, aynı zamanda kendi yolunu seçmek anlamına geldiğini hissetti. Sahibi de onun gökyüzünde özgürce uçtuğunu izlerken, "Ey gerçek sevgi, bazen serbest bırakmaktır, ey" diye düşündü. Hadi siz de kutu oyunumuzu bir an önce oynamaya başlayın ve kartın üzerinde yazan değeri yasaklı kelimeleri kullanmadan günlük hayattan bir hikaye ile anlatın. Biz size inanıyoruz. Başarabilirsiniz.